Üçel Otogaz'dan herkese merhabalar. Kısa bir süre önce uygulamaya koyduğumuz bir konu hakkında bilgilendirmek için karşınızdayım. L P G bakımlarının yanı sıra artık dizel ve benzinli araçların da periyodik yağ bakımlarını yapmaya başladık. Öncelikli olarak e, yağ bakımı hakkında ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Motor yağı eksildikçe içeriği bozulur. Yoğunluğu azalır ve kirlenir. Özelliğini kaybeden motor yağı yüzeyde yeteri kadar tutunamayacağı için motoru iyi bir şekilde yağlayamaz ve motor bloğunu aşırı derecede ısıtır, motor ömrünü kısaltır. Zaman içerisinde oluşan tortular her ne kadar yağ filtresi tarafından süzülse de motor yağı ve pistonlar üzerinde e, aşınmaya yol açabilir. Aşınma sürecini hızlandıran eski motor yağı motorun sesli çalışmasına ve ciddi mekanik sorunlara neden olabilir. Yani beş yüz lira yapacağınız bir yağ bakımı yapmadığınız takdirde on beş yirmi bin lira kadar size masraf açabilir. Şimdi öncelikle yağ çekeceğim. Yaklaşık on bin kilometre önce değişmiş bir aracın yağının yağ çubuğunu çekeceğim ve yağını kontrol edeceğim. Zamanda değişmemiş yağ zift gibi siyah bir şekilde çıkıyor. Burada da gördüğünüz gibi aynı şekilde yağ artık özelliğini yitirmiş ve kalınlaşmaya başlamış. Araç yağ bakımında dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de e, motora uygun yağ seçiminin doğru yapılması. Biz aracın uygun yağ, yağını, yağ filtrelerini hepsini tamamladık. Şimdi değişimine geçeceğiz. Sizler de yağ bakımlarınızı uzman ve güvenilir bir yerde yaptırmak isterseniz sizleri de servisimize bekliyoruz. Hoşça kalın.